Merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, tarot mesajlarına hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. on iki on sekiz Ekim'e başladık. Bakalım enerjileriniz nasıl, neleri bilmeniz gerekiyor. Hep birlikte göz atacağız. Yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim. Bakalım akrepler bu hafta hangi enerjilerle dolu? Akrep Burcu on iki on sekiz Ekim haftası. Bütünün en yüksek hayrına, kolektiften aldığım niyetlerle doğru rehberlik vermeye ve kanal olmaya niyet ediyorum. Akrep Burcu. Evet, şöyle kartlarımızı yayalım ve seçimlerimize başlayalım. Evet, buradan seçtik. Enerji kartlarımdan da seçeceğim arkadaşlar. Akrep Burcu'na niyet ediyorum. on iki Ekim haftası. Buradan da seçelim bakalım. Evet. Evet, akrepler biraz böyle kendi kabuğuna çekilmiş asılan adam kartıyla majör bir kart çıktı arkadaşlar. Büyük arkanadan. Asılan adam, asılan adam hayatı bir süreliğine bir şeyleri düşünmek, bir şeylere tamam mı devam mı diyebilmek için durdurduğunuz bir zaman dilimini e, gösterir bize. Özellikle hafta başında e, tabii öne çıkan konunuz, öne çıkan durumlarınız neyse bununla alakalı, memnun olmadığınız şeylerle alakalı özellikle hayatınızda e, bir şeyleri düşünmek üzere biraz kendi kabuğunuza çekildiğiniz, biraz kendinizi insanlardan böyle elimine ettiğiniz bir zaman dilimi olarak gözüküyor. Burada eğer konu aşksa, ikili ilişkilerse şu anda ne yapacağınızı bilmediğiniz, bununla alakalı biraz böyle kendinizi belki de tarttığınız bir zaman dilimi olabilir. Bu partnerle olabilir ya da İlişkide olduğunuz biriyle olabilir. Bununla alakalı tamam mı, devam mı? Yani sizi zorlayıcı enerjilerin olduğu, o yüzden biraz kendinize vakit ayırarak bunu değerlendirdiğiniz bir zaman dilimi. İlişki de olabilir, farklı durumlar da olabilir. Belki iş yerinde sıkıntılarınız vardır bazı arkadaşlarım için. Bununla alakalı bir dinlenme, bir öngörü kazanmak için kendinizi biraz böyle bir şeylerden artık biraz böyle uzak tuttuğunuz ve kendi kendinize kalmak istediğiniz bir zaman dilimi olarak gözüküyor. Devam edelim bakalım. Ve bakın burada da aslında karar vermek üzere demiştim ya, burada da aynı şekilde bakın yine burada iki şık arasında sanki böyle gidip geliyorsunuz. Ee, burada e, bazı arkadaşlarım için ikili ilişkilerle olabilir, bazı arkadaşlarım için iş hayatıyla olabilir. Biraz böyle ya buradaki e, sorun, buradaki tamam mı devam mı diyeceğiniz, düşündüğünüz sorunla alakalı olabilir. Bu kartta devamında çünkü yine e, kararsızlık kartı çıktı bakın. İki seçenek arasında bocaladığınız gözüküyor sanki burada. E, bu tabii bir aşk ilişkisi olabilir. Duygusal ilişkiler olabilir ya da farklı konularla da alakalı olabilir. Burada alacağınız kararlar söz konusu. Yani artık almanız gereken şeyler söz konusu. E, ayrıca iş ve kariyer anlamında da temaları vardır bu kartın. E, sadece sevgili olarak değil de partner olarak değil de burada iki iş arasında kalmış olan arkadaşlarım olabilir. Ee, belki kendi işinizi kurmak istiyorsunuzdur ve iki seçenek arasında biraz gidip geliyorsunuzdur. Ama burada şu da e, şu temada var arkadaşlar. İleriye dönük planlar da yapıyorsunuz bakın. Burada belki onun için öngörü kazanmaya çalışıyorsunuz. Böyle bir şey de olabilir. Burada artık e, özellikle iş ve kariyer konularında biraz daha ileriye gitmek. Dediğim gibi kendiniz belki ya da bir ortaklı bir iş açmak ya da şu anda e, bulunduğunuz iş yerinden memnun kalmamak, daha iyiye, daha ileriye doğru yol almak üzere böyle karar aşamaları gözüküyor size. Özellikle iş ve kariyeri temsil eder aslında değnek ikilisi. Ama burada e, biraz böyle sıkıntılı olduğunuz ve düşünmeniz gereken şeyler olduğu için burada hem ikili ilişkilerle alakalı olabilir hem de iş ve kariyerle alakalı artık böyle biraz kendinize çekildiğiniz ve artık karar verme aşamalarına geçtiğiniz bir zaman dilimi. Burada yani aslında süreç pasif gibi gözüküyor ama e, burada e, sizin düşünceleriniz çalışıyor arkadaşlar karar vermek üzere. Hani fiziksel olarak aktif olmayabilirsiniz ama beyinsel olarak, zihinsel olarak aktif olduğunuz bir e, durum.
Evet ve iş ve kariyerle alakalı para kartları geldi bu sefer de arkadaşlar. Burada aslında şu anda e, çok emek verdiğiniz bir iş var sanki gözüküyor. Yani işinizde çok özverili çalışıyorsunuz. E, gerçekten de işinizde iyisiniz. Böyle bir zanaatkar e, ya da ellerinizle böyle bir şeyler var eden, yaratıcılığı olan bir işte de çalışıyor olabilirsiniz. Tılsım sekizlisi çünkü böyle biraz zanaatkar, ellerimizle çalıştığımız işlerden bahseder. Burada belki e, o işi de büyütmeye çalışıyor, iste, e, istiyor olabilirsiniz. Değnek ikilisi de çünkü iş ve kariyerle alakalıdır. Burada o işinizi daha iyiye götürmek, daha iyiye, daha büyütmek, daha iyi kazançlar almak üzere e, bir takım kararlar aldığınız durumlarda olabilir bu hafta. Diğer kartımıza bakalım. Ve bakın sonunda değnek altılısıyla güzel bir zafer kazandığınız bir hafta. Burada düşündüğünüz neyse arkadaşlar, tabii herkesin gündemi farklı. Biraz önce açıklamaya çalıştım. Ee, burada gerçekten de bir uğraş, bir düşünce, ondan sonra bir şeylerle alakalı karar verme. Ee, özellikle iş konularıyla alakalı çok özverili çalışma ve artık o istediğiniz e, ektiklerinizi biçmek söz konusu. Burada emeğiniz neyse arkadaşlar, sevgili akrepler, onu alıyorsunuz. Ha, bu bir ilişki de olabilir bakın. Para kartları evet e, iş ve kariyeri temsil eder ama burada özverili e, özveride bulunduğunuz bir ilişki de olabilir sizin için. Yani bunun geri dönüşünü istiyorsunuz. Bunun hakkını almak istiyorsunuz arkadaşlar. O ektiklerinizi en iyi şekilde biçmek istediğiniz bir zaman dilimi ve öyle de oluyor. Burada düşündüğünüz, e, zihnen e, düşündüğünüz ve e, çalıştığınız, çabaladığınız ne varsa zafere doğru giden bir yoldasınız bakın. Sonuçta değnek altılısı çıkmış. Bu kart da zafer kartıdır. O istediğiniz neyse, emelleriniz neyse, belki birçok kişiyi geride bırakıp o işe girmek olabilir. Ee, belki uğruna uğraştığınız ne varsa hayatınızda, yani burada bir zaferle çıkıyorsunuz. Ya da istediğiniz bir iş pozisyonu vardır çalıştığınız yerde, onu elde edebilirsiniz. Ya da bu bir mezuniyet olabilir. Yani zaferle birçok kişinin arasından sıyrıldığınız bir durumu temsil eder değnek altılısı ve zafer senin der. Burada neyle uğraşıyorsanız, neyle çabalıyorsunuz, bu hafta o ektiklerinizi biçecekleriniz, bu durumun meyvelerini toplayabileceğiniz bir zaman dilimi olarak gözüküyor sizler için. Evet, karar aşamaları var, biraz kendi kabuğunuza çekildiğiniz durumlar var ama sonucu burada aldığınız doğru kararlarla gerçekten de o istediğiniz durumu, o zafer durumunu yakalıyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim bakalım.
Evet. Enerji kartlarımızda da bakın çağların şifacısı çıkmış. Şu anda e, fiziksel olarak olabilir, bedensel, zihinsel e, olarak bir şifalanma gözüküyor. Size çağların şifacısıyla e, sıkıntı yaşadığınız durum hal neyse, hastalık neyse, varsa eğer tabii herkeste olacak diye bir şey yok. Bununla alakalı şifalanmaların yaşayacağı özellikle bu hafta. Tabii bu sadece hastalıklarla alakalı değil, hangi konuda sıkıntı yaşıyorsanız bir şifalanma gözüküyor. Bu ikili ilişkilerde de olabilir, hayatınızdaki kısır döngülerle de alakalı olabilir. Hayatınızda şifalanması gereken ne varsa bu hafta çok şanslı gözüküyorsunuz. Size neyle alakalı, neye ihtiyacınız varsa onunla alakalı bakın. Çağların şifacısı kartıyla yüksek bir aura, yüksek bir enerji, e, o şifaların bu hafta size geleceği söylüyor kartlar. Ve aynı zamanda siz de bir şifacı olabilirsiniz bakın. Belki böyle bir yeteneğiniz vardır ya da enerji çalışmaları yapıyorsunuzdur. Bunu yapan arkadaşlarım için de özellikle bu hafta şifa gücünüz çok yüksek, desteklendiğiniz, o gücünüzün arttığı, belki kendinize şifa veriyorsunuzdur enerjilerle, belki yakınlarınıza, başkalarına şifa veriyorsunuzdur. Belki de bu mesleğinizdir, bilemiyorum. Ee, ama çok güçlü bir zaman dilimi, yani spiritüel anlamda, şifacılık anlamında e, çok güçlü bir zaman dilimi. Ve Ay Tanrıçası. Ay Tanrıçası bu hafta özellikle çok sezgisel olduğunuzu söylüyor size. Zaten akreplerin e, sezgileri güçlüdür arkadaşlar. E, normalde de güçlüdür, sezgisel e, kişilerdir. Ama burada bu hafta özellikle Ay Tanrıçası ile birlikte daha da yükseldiğiniz, belki ruhani çalışmalar yaptığınız, o sezgilerinizi böyle iyice açtığınız, haberci rüyalarda görebileceğiniz bir hafta bakın. Bu hafta lütfen rüyalarınıza dikkat edin arkadaşlar. Size gelecekten haber veren o haberci rüyaları görmeniz söz konusu olabilir. Oo, bir de kırık kalp çıktı. Niye öyle olmuş? E, bu tabii belki geçmişten gelen bir kalp kırıklığını hatırlamak olabilir bu hafta. Çünkü burada hani kısa bir döneme bakıyoruz. Haftalık baktığımız için hani böyle bir şey aklınıza gelmiş olur. O eski e, şeyler özellikle haftanın sonlarına doğru ya da hatırlatan bir şey olmuş olabilir. Ya da burada hafta sonu özellikle biri kalbinizi kırmış olabilir arkadaşlar. Bu partner olur, ikili ilişkiler olabilir. Belki burada o yüzden bu kalp kırıklığı olduğu için, tabii burada çünkü kartların enerjileri yer değiştirebilir. Kronolojik olarak bakıyorum ama tabii ki değişiklikler olabilir. Burada belki o ilişkiyi sizin kalbinizi kıran kimse onu belki bitiriyor bazı arkadaşlarım. Hani bazısı aşkla alakalı olabilir, bazısı işle alakalı olabilir buradaki düşündüğünüz durumlar, kabuğunuza çekilip düşündüğünüz durumlar.
O yüzden belki bu durumları düşünüp karar verip artık emin adımlarla o zafere doğru yaklaşmış olabilirsiniz. Buradaki kalp kırıklıklarını da artık unutmanın, artık onları iyileşme, iyileştirmenin zamanı gelmiş. Zaten Çağların Şifacısı kartı çıktığı için de burada tam da aslında yerini bulmuş gerçekten de. Burada demiştim ya size şifalanmanız gereken ne varsa artık Çağların Şifacısıyla bu da olacak. Belki bu kalbinizin de, kırık kalbinizin, üzüntülü kalbinizin de şifalanması söz konusu özellikle bu hafta. Yani artık bu haftadan sonra o sıkıntıları da geride bırakıyorsunuz arkadaşlar. Evet, enerjilerimiz bu şekilde çıktı. Bakalım meleklerimiz ne diyecek? Size ne tavsiye verecek? Evet, Akrep Burcu'na niyet ediyorum. Oo, zenginlik kartı çıktı bakın. Burada da emeklerinizi alıyorsunuz uğraşlarınızla demiştim. Para konularıyla alakalı. Zenginlik kartıyla bakalım ne diyor kartımız? <clears throat> Maddi ihtiyaçların sezgilerini takip ettiğinde ve hayallerini gerçekleştirmek için çaba harcadığında karşılanır diyor. Evet, burada zaten sizin de çaba harcadığınız bir şeyler için aşikar. Kartlar bunu söyledi çünkü. Ve o zafere de çok az bir zaman kalmış ya da belki bu hafta zafer yaşayacağınız bir konu da söz konusu. Ba- bakın burada da diyor sezgilerinizi takip edin, hayallerinizi takip edin. Size geri dönüşleri çok güzel olacak. Yani o yaptığınız işlerle gündemde olduğunuz için bunun da karşılığını kat be kat alıyorsunuz arkadaşlar. O severek yaptığınız ve uğraş verdiğiniz ne varsa hayatınızda çok güzel. Ve eril dişillerden de bir mesaj alacağız. Haftanın mesajı bakalım neymiş? Şöyle bir kart seçelim. Buradan da seçelim bakalım. Bakalım eril ne diyor? Dişiller dinliyor arkadaşlar. Eril'in mesajı. O ailemle senin aranda kalıyorum diyor bakın. Böyle bir durum mu var acaba? Ailem ve veya çocuklarım, yani hem bazılarının ailesi olabilir, bazıları evli ayrılmış olabilir, çocuklarıyla sıkıntı yaşayabilir. Ailem ve veya çocuklarım bizim birlikteliğimizi onaylamıyor. Şu an onları yenecek güçte olup olmadığımdan emin değilim diyor bakın. Eril'de bu tarz sıkıntılar var. E, bu mesaj e, akrep hanımefendilerine gidiyor. E, Eril gerçekten de şu anda sizinle ya çocuğu ya da ailesi ya da ikisi arasında da kalmış olabilir. Biraz sıkıntıları var. Belki biraz e, beklemeniz gereken bir dönem olabilir arkadaşlar. Çünkü e, Halledecek güçte de olduğumu sanmıyorum diyor burada. Yani kendinden de emin değil pek. Dişiller ne diyor bakalım? Tutku kartı çıkmış. Tutku aşkın kalbidir. Kalbimden, aşkımdan ve senden vazgeçmem diyor bakın dişillerde. Bu mesajda erillere gidiyor arkadaşlar. Ee, dişilin tutkusu, aşkı her zaman sizinle ve sizden vazgeçmeyeceğini söylüyor. Evet, güzel bir mesaj. Evet arkadaşlar, e, mesajlarımızı değerlendirdik. Umarım e, sizler için güzel bir hafta olur. Umarım istedikleriniz olur. Umarım kalp yaralarınız iyileşir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman sevgiyle kalın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle.